Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir süredir video atamıyoruz. Ee, babamla video atamıyoruz çünkü gerçekten babam YouTube'a küsmüş gibi, neredeyse hiç video atmak bile istemiyor. Ama babamla babamla birkaç fikrimiz var. Sadece türkü, şarkı e, yoluyla gitmeyeceğiz. Challenge'larımız da olacak. Sohbet muhabbet tarzı. Mesela sinirlendirme challenge ya da bir odada yirmi dört saat kalma challenge. Yiyebileceğin en fazla yemeği yele, yeme challenge. Bu gibi challenge'larımız olacak. Bizi takipte kalın. Babamla e, diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sıradaki türkü, yani babamın söyleyeceği sırada, sıradaki türkü Kaşın Kara ise Ezelden Kara olacak. Ya öyle bir türkü var. Ya biz Tokatlı olduğumuz için Tokat yöresinde öyle bir türkü var. E, bu türküyü söyleyecek. Umarım hoşunuza e, gider, gidecektir de. Şu anlık bizden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.